Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de salladın, savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdik de? Yağmurun rahmeti aştı bu gece. Yürümeyen neydi ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu aştı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı. Giriş kat evimin boyası yeni, mobilya takımı alınmış idi. Vuslatım tadını aştı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasana. Hafızam haddini aştı bu gece. Ayaklarım donmuş üşümüştüm de, gece yatamamış üzülmüştüm de, bir ay oruç tutup yememiştim de, o çizmem boyunu aştı bu gece. Yapılan söylenmez gelmezmiş dile. Allah'tan istenir kul bilmese de, kızgınlığım buna sebep ise de, sabrım miadını aştı bu gece. Onca gez toz benle, seviyorum de, sonra git nişanlan bir de ona de. Şerefsizlik değil nedir bu söyle. Küfrüm edebimi aştı bu gece. Sana son bir sözüm, nasihatım var. Aldığım ahlaklı bir terbiyem var. Seni doğuran ana deyip geçmek var. Saygım asabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi gün gece? Ömrümden 5 yıl gitti bu gece.